Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Stickman Go'daki canavarların özelliklerini tanıtacağız. 1. Turuncu ejderha. Gördüğünüz gibi çok güçlü ve onu öldürmeden sonraki seviyelere geçemiyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla. 2. Yeşil akrep. Sizi bir vuruşta vurabilir. Şurada gördüğünüz gibi çok güçlü görünüyor. Sonrakini görürsek, diğerine bakarsak morlu beş göz. Vurduğunuzda sadece kendisi ölmüyor. İki tane yavrusu ortaya çıkıyor. Ondan sonra da bakarsak seviye 5'e girince daha uzakta.
Bir gurur veriyor. Yani bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü İzmir'e borçluymuşuz gibi geliyor. Her geldiğimde de mutlu.
Если раньше мы из каждого утюга слышали, что каждый теперь может создавать свой контент, снимать
Mini örümcek. Bunlar sizi tek vuruşla vurabilir ama onlar güçsüz. Tek vuruştan dikkatli olmalısınız. Yalan değil. İlerlersek. Lale. Görünüşe göre çok güçlü veya sevimli görünüyor olabilir. Ama ona dokunduğunuzda altından ısırganı çıkıyor. %100 ihtimalle doğruyu söylüyorum. 2. Sivrisinek. Eğer topluluk alanda ortaya çıkarlarsa yukarıda ilerlemekte zorlanabilirsiniz. Tek vuruşla sizi dövebilir. Yalan değil.
Atlarsak
Yaz çok güzel. Fırsatlar bitmeden hadi.
Avantajlı fiyatlar, kesintisiz iptal hakkı.
Yaz çok güzel. Fırsatlar bitmeden hadi.
Avantajlı.
2. Minik osuruk. Hayır, yine yanlış. 7. Mini osuruk böcekleri. Tek vuruşta vurabilirsiniz ama size saldırması çok büyük alakadan olabilir. 8. Minik yavru örümcekler. Yumurtadan çatladıklarında sizi yavru da olsalar dövebiliyorlar sizi. Kurbağa. Böyle atlayıp sizi uçurabiliyorlar. Ve özelliklerinde de çok güçlü özellikler var. Gördüğünüz kadarının şeyinde. 2. Ya, yine yanlış. 4 ayaklı turuncu yaratık. Sizi sevmemeleri gerekli ve çok çok alakada kocaman bir canavar ve yaratıklar. Alevli kurbağa. Sizi aşağıdan lav atabiliyorlar. Aynı ejderhaya benziyorlar. Ama onu sevmeleri çok iyi olur. Çünkü bayağı güçlü.
Balık. O sürekli balıklama atlayabilme özelliği var. Ama onu vurduğunuzda ölüyor. Elektrik size çarpmaması gerek. Yoksa canınız azalabilir. Az önce elektriği gördünüz. Ya bizi vurabiliyor. Özelliği çok fazla. Yeşil şövalye. Gördüğünüz gibi çok güçlü ve sizi kılıcıyla dövebiliyor. Sarı dikenci. Size dikeninden atabiliyor. Özelliği çok fazla. Ama onu zar zor öldürmenin ihtimali çok yüksek. Sevimli de olsa güçlü. İşte gördüğünüz kadarıyla kırmızı yükçü. Az önce öldürdüğümüz canavar. Kırmızı yükçü. Yük taşırken hızlı koşabilme özelliği var. Ama öldürebiliyorsunuz. Örümcek. Sizi ısırabilir. Ağ örüp aşağı inebiliyor. Onun için çok dikkatli olmalısınız. Burnu lavlı canavar. Size lav fırlatabiliyor. Az önce öldürdüğünü gördünüz.
Okçu. Sizi atlamadan önce okunu fırlatabiliyor. Görüntüler okunu böyle fırlatıyor.
Yaz çok güzel. Fırsatlar bitmeden hadi. Yaz çok güzel. Fırsatlar bitmeden hadi.
Hanım çekici son. Sizi ortaya çıktığında bazen çekiciyle böyle dövebiliyor. Onun arkasından vurursanız canı azalıyor. Önünden vurmayacaksınız. Arkadan vurdun mu ölüyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Uzun bir shortstu, özür dilerim.